Bu iddiaya ne dersin? Biliyorsun Müslüman Sol şeklinde bir siyasi hareket örgütlenmeye çalışıldı bundan yaklaşık 7-8 yıl önce. Mehmet Bekaroğlu, Sayın Profesör Mehmet Bekaroğlu ve Ertuğrul Günay'ın başını çektiği. Daha sonra biri bir süre AK Parti siyaset yapıp ayrıldı. Şimdi Sayın Bekaroğlu da CHP saflarında siyaset yapıyor. Şimdi o proje çöktü deniliyordu.
Evet.
Bu Dembaba'nın Müslüman kimliği ve Bilic'in sosyalist kimliği üzerinden bu projenin yeniden tedavüle sokulduğu iddiaları var. Katılıyor musun buna?
Buna katılıyorum. Bence bu daha gerçekçi bir proje. Hatta daha eskiye de gidelim. Toktamış Ateş hocamızla Dilipak Beyefendi'nin de yürüttüğü bir projeydi ama Dilipak'ın şeyi yetmedi, gücü o projeyi sürdürmeye.
Abdurrahman Dilipak.
Nefesi çabuk kesildi. Ama Toktamış abi de ecel ayırdı aramızdan.
Allah rahmet eylesin.
Daha sonra dediğim gibi Bekaroğlu, Günay olayı da istenilen sonuca gelmedi. Sonra Türkiye'de birçok kişi bunu denedi ama şu anda giden, yolunda akan proje Dembaba'yla Bilic'in birlikteliği. Muhtemelen önümüzdeki seçimlerde Sayın Mugabe'ye karşı en güçlü ittifak o görülüyor.
Değil mi şu anda?
Tabii Müslüman sol. Yani isteyen camiye gidip namaz kılacak, isteyen gitarını çalıp sol parçalar okuyabilecek. Ekonomiyi de biz yönetiyoruz.
<laughs> Neyse <laughs> Çetin abi. Neyse güzel toparladın.
Ama literatüre girersem çıkamayız işin içinden.
Literatüre girersen çıkamayız. Doğru söylüyorsun.
Yoksa buradan Doktor Hikmet Kıvılcımlı'ya, efendime söyleyeyim Mehmet Akif'lere, hatta İhsan Eliaçık hocalara girersek hiç çıkamayız.
Tamam.
Biliyorsun o konular çok karışık.
Karışık karışık. Doğru söylüyorsun. Bu arada faksımız geliyor. Birazdan faksa bakacağım.
Hatta karpuz kesmek zorunda bile kalabiliriz.
Doğru söylüyorsun.
Dışı yeşil, içi kırmızı çıkıyor çünkü.
Yani mesela.
Neler neler.